İzleyiciler, şu anda yayındayız Miraç TV'den. Yayın yapıyoruz. Yayınımızı İstanbul Sultan Gazi Habibler'den gerçekleştiriyoruz. Memleketlim, sevdiğim değerli bir amcamızın evindeyiz. Rize Kömürcüler'den kendisi. Şemsi.
Şemsettin Avcılar.
Şemsi Şemsettin.
İş aynı.
Nüfus kağıdında hangisi yazıyor?
Şemsettin.
Şemsettin değil mi? Evet, Şemsettin Avcılar amcamızın evinden gerçekleştiriyoruz. Biz tanıyoruz kendisinin ismini biliyoruz da. Nüfus kağıdında Şemsettin yazıyor değil mi?
Evet, Şemsettin.
Evet. Bazılarına çift isim kullanıyorlar.
Oh.
Nazım amca, Allah sağlık versin. Nazım Kabul amcamızı az önce ziyaret ettik. Şemsettin amca geçmiş olsun. Böyle bayramın 3.
Sağ ol, sağ ol.
gününe geldik ziyarete. Hayrola böyle sabah sağlamdın, ne oldu sana böyle?
Trafik kazası yaptık ya.
Trafik kazası. Nereden?
Ya cenazeden geliyorduk, cenazeden karşıdan.
Kimin cenazesi?
Baldızımın cenazesinden.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Gelirken trafik kazası yaptık.
Trafik kazası geçmiyor. Ailece arabadaydınız.
Ailece beraber.
Evet. Bir fazla darbe alan sen.
Ya bir darbadan ben, evet. Hebire de aldı da benimki fazla.
Evet. Yani <laughs> sen darbeyi aldın, Emirlere bir şey olmadı.
<laughs>
Emirler de biraz şey oldu. Ama araba hurda diyorsun değil mi?
Araba hurda oldu şöyle, bana merak veren, öyle anlatayım.
He. Evet.
Bana merak veren bu çocuk arabanın yanına, ben az ön tarafa yatıyorum.
He.
Bu çocuğun gözünden şöyle bir yaş aktı aşağı doğru.
Hı.
O zaman bana çok merak verdi. Hakikaten.
Yani kaza oldu mesela değil mi? Torun başka. Dizi kız yani dediği öyle görünce kaza, evet. Evet, torunlar tabii.
Başka araba, araba pert oldu.
Ya o öyle tabii ya. O önce can.
Evet.
Can. Allah sizi korudu, insanların duası. Şemsettin amca, memleket neresi? Soralım bakalım ya.
Rize.
<laughs> Rize.
Evet.
Rize'nin kömürcüler.
Çoğunca şimdiden.
İstanbul'a kaç yılında İstanbul'a geldin?
20-23 yıl oldu ya.
23 yıl oldu.
20 ha.
Pekala. Ne işlerle uğraştın memlekette?
Ya karşıya bahçe şey yaptım, sebze seralarım vardı. O bıraktım geldim buraya.
He.
Buraya geldiğimde çok pişmanım.
<laughs> Sera işi.
Ben şimdi şöyle diyorum.
He.
Bir düşmanı varsa ona dua diyorum, bedeve diyorum. Şöyle, Cenab-ı Allah seni İstanbul'a Habibler Köyü'ne nasip etsin.
<laughs> Abi Amasya Mahallesi.
Amasya Mahallesi'ne. Evet.
He.
İstanbul'un çokluğu burası.
He.
Yani Etiler'den gelen bir araba geçerken bagajına çöpü koyuyor ve buraya bizim bu tarafa doğru sallayın.
Atıyor. He.
Şurası.
Ya he.
Sonra burada bir kum fırtınası var.
Evet.
Ben şu yukarıda bir tabela yazacaktım.
He.
Ki bu mahalleye girmeyin, tehlikelidir, burada kum fırtınası var.
<laughs> Şimdi tabii değerli izleyiciler, İstanbul'un gerçekten Habibler yakası olsun.
Utandım onu yazmaya.
Karşı taraf her zaman güzel. Yani karşı taraf işte 12.
Temiz. Ya ben oraya 12 sene durdum oraya. Orası cennet Rize.
Evet. Sakın ama işte Cenab-ı Allah nasip etti. Daha kötü yerler de var. Ne yapalım?
Hayır, herhalde, herhalde.
Kader. <laughs> Evet.
<laughs>
Memleketi özlüyor musun?
Yok canım, özlemiyorum.
Niye?
Hayır.
Çünkü memlekette benim arkadaşlarım hep öldü. Kimi göreceğim?
Evet.
O çocuklar ben tanımıyorum zaten.
Gençleri dediğin gibi, evet.
Evet.
Bu arada Koçoran Mustafa dayımız, Yunus Albayrak amcamız.
Ha, o da öldü. Ha. Ya öldü. Az önce de şeyle konuştum, Mustafa'la. Mustafa Albayrak var, muhtar bizim burada.
Evet.
Onunla konuştum çok zaman.
Ama gene gitmek lazım, birkaç tane var gene.
Şimdi biraz ben gezemiyorum, giderim tabii.
Daha gezemiyorsun dediğin gibi.
Ben berber buraya yol taşıdı. Ben dışarı yok çıkamam.
Öyle değil mi? Evet. Tabii yaşlı değilsin. Yaşlılık ne kadar zor.
Yok hastayım da, koa hastasıyım ben ya.
Evet.
Evet.
Allah sağlık versin. Hasta olanlara şifa versin.
Amin, amin.
Hasta olanların misal olarak hastadır diye ölümde bir şey yok. Sapasağlam adamlar gidiyor yani.
Herhalde, herhalde ya.
Ama kaç senedir rahatsızsın? Bayağı var değil mi?
5 sene var ya.
5 senedir.
5 sene.
Ama gene iyisin. Gençliğinde kaç tane çocuk vardı?
6.
Kız erkek.
Üç kız erkek.
Üç kız, üç erkek. Hanım nereli?
Mali köylü.
Ha, sevdalıkla mı evlendiniz? Nasıl evlendiniz? Görücü.
Yok severdim onu ama o da bilmezdi.
<laughs> Öyle söyle.
Öyle severdim onu yani. Eskiden öyleydi. <laughs> Evet.
Öyle. Eskiden Nazım amcaya da sordum.
Bunun evinin karşısına vardı bir karayamış.
<laughs>
Ben bunu severim, görmek istedim onu da geldim o karamışı keseyim oradan ki şamata mı diyorsun da baksın bana lan.
Evet. Evet. Aa, ya bak ne güzel ya.
<laughs>
Görsün. Evet. O zaman da yakışıklıydın değil mi?
Baba gene yakışıklıyım. Ben bebeğe diyorum ki, doktora diyorum ki bak.
Gene <laughs> Evet.
Bak doktora ne dedim biliyor musun? Doktor sizin köylü.
Teyze gülüyor.
Sizin köylü.
Evet. Ha,
Kim? Çakırlardan.
ne zaman? Şu anda mı? O zaman mı?
Ha buraya şimdi ya. Arnavutköy'üne doktordur ya. Nöbetçi doktor idi. Dedi ben Muradiyeliyim.
He he he.
Çakırlardanım. Oraya çok samimi olduk.
Evet, ha, biz de.
Baltalimanı'na gönderdi. Ben tekrar geldim oraya ben.
Evet.
Ve Baltalimanı'ndan beni şimdi buraya dikiş atsak, kafama dikiş atsak.
Evet.
Dedim bana kızım ben sana bir şey diyeyim mi? Ben eskiden dedim iki mendil cebime gezerim. Bir tarafıma bir mendil, bir tarafıma bir mendil. Dedi bana niye?
Evet.
Dedim birinden elim yüzümü silerdim, birinden de ayakkabılarımın üzerini silerdim dedim. Ben öyle yakışıklıydım dedim.
Evet.
Bak buraya şimdi şey yap da sana bakma.
Evet, evet.
<laughs>
<laughs> Öyle, öyle, evet. Ya Şemsettin.
Çok iyi bir kız çocuk. Kim bunu ama organizasyon bunu şimdi ben yine gideceğim mi?
Evet, bizim bir o bizim akrabalardandır. Bana birisi de söyledi.
Organizasyon.
Ben de onu öğrenirim. Siz öğrenirseniz.
Çok iyi bir insan dedi bana amca sen bir Baltalimanı'na gidelim.
Evet. Var bizim akrabalardan, memleketten Muradiye'den çok doktorlar var.
Var, ben daha eski biliyorum.
Evet.
15 sene önce vardı iki tane ya.
Çok. Evet, evet, evet. Yani ya, kendi adamın daha farklı dediğin gibi.
Hatta ben olan birine bu hanımımı muayeneye götürdüm de ben çok hasta gibi görünüyorum.
Evet.
Dedi ben amca bu dursun otursun da ben seni bir muayene edeyim.
<laughs> Evet, evet, evet,
Aynı dedim gibi yani bak çok. Evet. Evet.
O da hasta olmamış idik o zaman da.
evet, evet. Öyle değil mi? Teyze alayım sana ya böyle kocaman yanına.
Yok yok, ne yapacağım var ya.
Ha, daha önce bir konuşturmuştuk
Var.
O
sizi.
Ha.
O arşivde şimdi.
tele.
Bu şimdi ayağı kırdı ya, bunu haber edelim ha.
Tamam o. Ha tamam onu haber.
<laughs> Şok şok şok. <laughs> Evet.
<laughs>
Ben bir şey konuşamam, bir şey diyemem.
Evet. Şemsettin amca, ne söylemek istersin bütün izleyenlere? Kaç tane torun var? Torunlar çoğalıyor mu?
30 tane kadar var.
30 tane.
He.
Nazım amca dedim o 10 tane. Sen iyi.
Yok 30 ya.
Senin torunlar bayağı iyi.
Ya sayamam onları şimdi, evet, çok fazla.
Öyle de.
Evet, evet.
<laughs> Torun seviliyor.
Sayamam onları. Sen şimdi ne demek istiyorsun dedim ya, yani bu millete mi ne demek isterim?
He. He.
Ne demek isterim biliyor musun?
Söyle. Evet.
Dünyada hiç kimse kimsenin kalbini kırmaz. Bu dünya hiçbir şey değil.
Evet.
Ha böyle var iken anide yoksun. Hiç kimse kimsenin kalbini kırmasın. Bunu derim, başka bir şey demem ya.
Aynen. Allah razı olsun. Önemli olan.
Aa, benim kız
Evet.
Evet.
kardeşim öldü gitti. Hemen hiç hizmete de muhtaç olmadı o.
Yani gene insan hasta olsa diyorsun tabii gene yaşasın. Gene öyle hizmetini
Herhalde,
Herhalde.
yapalım.
herhalde ya, ne diyeyim sen?
Tabii yani bir çok böyle hasta köşelerinde, ölüm döşeğinde yıllardır yatanlar var yani.
Senin şimdi, senin bu yaptığın program şu bir şey bu yani diyelim.
Allah. Evet.
Bunun için kimse bunun kim ettiğini bilmez. Acaba bu biraz böyle yapar, bu niye, bundan para mı kazanır, niye diye bu adam. Halbuki herkes bir iyilik etmek ister biraz.
Evet. Biz bunu gönülden yapıyoruz. Bak demin dedik ya Yunus Albayrak amcamız.
Herhalde ya. Evet.
Röportaj yapmıştık. Hakkın rahmetine kavuştu.
Evet.
Bak güzel bir görüntüsü oldu.
Evet.
Milyonlarca insan izledi onu.
Evet tabii.
Bize dualar ettiler.
Evet.
İşte bunlar hem arşivlerde, yıllar sonra torununun torunu izler.
Evet. Evet. Evet, görüyorsun mesela.
Sizi hep öylesiniz ama Allah geçinden tabii ya.
Evet. Şimdi senin bir fotoğraf şeyin var.
Evet.
Ha.
Arşivler, evet. Evet.
Ya şimdi bak hep elen adam da ondadır ya.
Çok memlekete gidiyoruz, yaşları ziyaret ediyoruz, onlara çekim yapıyoruz.
Evet.
Bunlar güzel bir hizmettir.
Çok iyi bir şey, doğrudur.
Biz bunu gönülden yapıyoruz. Teknoloji değişince hatta şu anda canlı yayına da girebiliriz. Canlı yayın da yapabiliriz ama gene bu da canlı yayındır. Bunu düzenlemeden sonra yapabiliriz. Bir de direkt canlı yayında yapıyoruz yani.
Evet.
Direkt canlı yayında yapıyoruz. Evet, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun senden. Çok iyi program.
Eyvallah. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, yani İstanbul Sultan Gazi Habibler'den Şemsettin Avcılar amcamızın evinden gerçekleştirdik. Kendisi pazar günü değil mi?
Evet.
Pazar günü bir trafik kazası geçirdi ailece ama en çok darbeyi alan Şemsettin amcamız ayağı kırıldı ama fazla bir şey yok Allah'ın izniyle.
Evet.
Bir rektriden geçeceksin, daha gençleşeceksin değil mi?
İnşallah.
Evet.
<laughs>
Evet. Herkes ailede başka, öbürleri ufak tefek ama şükürler olsun. Sağlıklarında herhangi bir problem yok.
Evet.
Allah sağlık versin. Herkese selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Kameraya bir yakışıklı salla. Yayına çıkalım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.